Arkadaşlar. Yine ben, yine çılgın çocuk. Maşallah. Bugün de siz değerli dostlara mermerlerden görsel yapacağız. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Maşallah, maşallah, maşallah. Bebelerimiz bir efsane olacak. Güzel takımlar. Bunlar mermeri bebeler, inmesin oğlum, tut. Maşallah. Bunlardan size şöyle bir kesitler yapacağım. Ay, ay maşallah, kına kanat tek parça. Sevgili dostlar. Geriye al oğlum, şöyle beni de al. Beni herkes mermeriyle tanır arkadaşlar. Bunlar da gene kümesimizden gerek görsel gerek damızlıklardan ve yavrulardan oluşan e, efsaneler. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Evet. Bir de böyle namı değer kelle boğazlı kınadan ve kelleden tek parça, kanattan tek parça. Arkadaşlar kuşlarımızın ayakları çekik. Şekilde da gözüktüğü gibi. Şöyle bir efsane erkek. Ay maşallah. Yumurtadan kaldırdım siz değerli dostlar için arkadaşlar. Erkeğimizi. Mermeri bebelerimiz damızlıklardan görsel. Görselimiz. Yine bir D K klasiği. Doğan Kapıcı ismiyle mermeriler arkadaşlar. Kına kanat tek parça. Bunlar bebelerimiz arkadaşlar. Maşallah, şunları içeri kat. Baba yiğit erkeğimiz arkadaşlar. Şöyle atacağım ki daha detaylı görelim. Maşallah. At oğlum. Şu kalsın. Heh, o da indi. Evet. İndir indir indir. Evet dostlar. Antalya manzarası, güneşli bir gün. Böyle sınıf üstü mermerler. Mermeri benim işim arkadaşlar. Mermeri denince akla hemen benim adım gelir. Üf dostlar. Vay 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 vay. Efsane efsane bunlar arkadaşlar. Şöyle biraz geriye gel, dağılsınlar. Daha detaylı gözüksünler. Belli olsun yalnız. Biz oraya yine bir erkek daha atalım. Geliyorum. Evet dostlar. Maşallah. Bir erkeğimiz geldi, namı değer. Koca erkek. Hep bunları yumurtadan kaldırdım. Siz değerli dostlar için. Ay maşallah maşallah maşallah. Heybetine yandım. Mermeri denince akla hemen benim adım gelir. Ay maşallah. Şunu sağda bir görelim. Getir gel. Maşallah. Hay maşallah. Heybetine yandım. Şekil A'da gözüktüğü gibi arkadaşlar.
Doğan Kapıcı Antalya. Atası neyse o. Üf dostlar. Bunu yumurtaya götürüyoruz. Beni çek arkadan. Atıyoruz. Maşallah. Kümesimizden görseller arkadaşlar. Yumurtadan kaldırmıştım siz değerli dostlar için. Yavrulara genelini alalım. Evet. Bir takım böyle çek, böyle çek. Maşallah bir takım mermeri yavrumuz daha büyüyor. Ay, çılgın gençler sizi maşallah maşallah. Çek beni şöyle. Arkadaşlar. Atası neyse o. YouTube kanalımıza destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çok yakında canlı yayınlarda canlı satışlara başlayacağız. Antalya'da yeni bir mekanımız oldu. Papil'in yeri. Kepez ihale olarak bir mekan açtık. Arkadaşlar. Siz değerli dostları orada YouTube kanalımızdan canlı yayına herkese hizmet vermek adına abone olmayı unutmayalım. Doğan Kapıcı Antalya. Atası neyse o. Üf. Hay maşallah maşallah. Şöyle bir Antalya manzarası alalım dışarıdan. Şekil A'da gözüktüğü gibi arkadaşlar buyurun. Bir Antalya manzarası yapalım. Abi kumu al gel de biraz da şinsinler. Evet arkadaşlar. Biz boşuna demiyoruz. Cennette yaşıyoruz diye. Maşallah. Konyaaltı denizimiz, sur yapımız. Kümesimizin dışından görsel yap. Şöyle salmasından falan. Bir kümesimiz orada var, bir kümesimiz burada var. Beslediğimiz iki model var arkadaşlar. Ee, hatta üç model var. Yağlı Miro, Mermeri e, ve Ağır Siklet Gold serisi platin besliyoruz. Buna gönül verdik. En iyi şartlarda Türkiye genelinde eşi dostu sahiplendirmeye çalışıyoruz. Evet. Karışım kumları da geldi. Önlerine koyacağımız. Çek orayı da. Çok gitme. Geriden çek. Önüne koy. Karış. Ee, karışım maddeli toprak. Arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. İçeriden bir sürsene. İçeriden bir sür. İçeriden bir sür. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Ya yok bizim beş kere vermeyeceksin.
Şimdi şimdi gelirler patır patır yemeye. İçeriden bir sürelim. Onlar görmediler. Oğlum oynaşma. Çekil. Evet arkadaşlar. Güneş banyolarını, D vitaminlerini aldılar. Şimdi de toprak vitaminlerini alacaklar. Kuşlarımız, yavrularımız, ekelerimiz, damızlıklarımız. Ağır siklet Gold serisi platin ve mermeri modellerimiz. Ay maşallah. Ay maşallah. Maşallah. Öyle bir toplu çek oğlum. Ay maşallah. Bunlar bir kısmı arkadaşlar. Gördükleriniz bir de görmedikleriniz var. İlerleyen zamanlarda tekrar Yayınlarımızı devam edeceğiz. Çoğaltacağız. Siz değerli dostlarla hasbihal edip YouTube kanalında buluşacağız. Kanalıma destek olmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Ee, belli bir kitle oluştuktan sonra da canlı yayınlarımıza başlayacağız arkadaşlar. Ee, Antalya'daki ustaların en iyi kuşlarıyla Türkiye geneli ve Avrupa'ya satışlarımız başlayacak. Ee, bu hizmet uğrunda e, sizlerin desteğini bekliyorum. YouTube kanalıma Doğan Kapıcı olarak abone olalım. Destek verelim arkadaşlar. Selam ve saygılarımla. Atası neyse o. Allah'a emanet olun dostlarım.